Beden eğitimi öğretmeni yapıyorum şu an. sekiz yaşından beri güreşçiyim. onuncu yaşıma geldiğim zaman Türkiye maçlarına katıldım. on birinci yaşımdan itibaren bütün milli takım kamplarında bulundum. on bir yaşımdan bu yaşıma kadar sürekli milli takım kamplarındaydım. Bu şekilde yetiştim zaten. Milli sporcuyum. Türkiye şampiyonlarına katıldım. Türkiye şampiyonlarında şampiyon olduğum zamanlar oldu. İkinci olduğum zamanlar, Türkiye üçüncüsü olduğum ve Türkiye beşincisi olduğum zamanlar da oldu. Yani sürekli yenerek de yenilerek de buraya kadar geldiğim zamanlar çok fazla oluyordu. Çok sakatlıklar geçirdim güreşte ama ona rağmen devam etmek zorunda kaldım. Avrupa Şampiyonası'nda, Dünya Şampiyonası'nda da bulundum defalarca. Aynı zamanda Balkan Şampiyonası'nda yer aldım. En son Dünya Güreş Kupası Şampiyonası'na katıldım depremden önce. Yani on beş tatilde. Ee, Dünya Güreş Kupası'nda üçüncü olduğumu biliyordum ama bazı sebeplerden kaynaklı, olasılıklardan dolayı doping testi vermek zorunda kaldık. Ee, derecelendirmeyi buna göre yapacaklardı bizlere. Bizler o derecelendirmeye girdikten sonra zaten hani ben eminim üçüncü olduğumu ama yine de sevinemiyordum, mutlu olamıyordum. Tekrardan Diyarbakır'a geldik. Ee, Pazar gecesiydi Diyarbakır'a geldiğimde. Telefonlarımıza yarın okulun tatil olacağı bilgisi gelmişti. Arkadaşlarımla yoldan geldiğim için benimle zaman geçirmek istiyorlardı. Biz bir arkadaşımla benim odamdaydık. Onunla birlikte film izlemeye başladık. Saat dörde on beş geçeye kadar. Ee, ben artık hatta yeter uyuyalım dedim. Diğer arkadaşlarımız zaten diğer odada uyuyorlardı. Bizimle değillerdi. Ayrı odadaydık. Dört kişiydik evin içinde. Ee, ben de dörde on beş geçe telefonu bıraktım. Ters çevirdim, şarja koydum. Dedim hadi uyuyalım dedim. Arkadaşım da yanımda yer yatağında zaten kendisi. Bir anda sallandığımızı hissettim ama kedimin olduğunu sandım. Kedim vardı evde. Kedi sallıyordur herhalde ümidine kapıldım. Sonra gözümü açtığımda kedi etrafımda yoktu. Duvarın çatırdadığını görüyordum zaten. Arkadaşımın kolundan çektiğim gibi biz hayat üçgeni arasına girmiştik. Yani ondan sonra kurtulmayı beklemek zorundaydık. Bina ilk otuz saniyede ilk çöken binaydı. Çünkü çığlık sesleri duyabiliyorduk. O dereceydi ki biz. Yani ağlayan bebek sesi vardı. İki arkadaşımdan zaten hiç ses gelmiyordu.
Ee, elimin üzerine zaten enkaz taşları düşünce parmağım tekrardan işlev görmemeye başladı. Daha önceden kırıktı zaten. Tekrardan kırılmış oldu. Yani on yedi saat sonra çıkarıldım ama yani o on yedi saat ölümü beklemek gibi bir şeydi sanırım. Yani ölümle yaşamak arasında gidip geliyordum. Ya hiç kurtulamazsam, ya ne olacak? Ne tür bir şey bekliyor beni? Ya daha fazla kalırsam? Ama çok şükür on yedi saat sonra arkadaşımla birlikte sağ çıkarıldık. Aynı evin içinde iki arkadaşım vardı. Toplamda yüzün üzerinde vefatımız var. Ee, Kahramanmaraş'ta olan güreşçi arkadaşlarımla birlikte. Milli takımda beraber ter akıttığım arkadaşlarımla, onlarla birlikte yüzden fazla bir vefatımız var. Ee, ben tedbirli olduğum için zaten biz hayat üçgenine girdik arkadaşımın kolundan tuttuğum gibi. Yatakla dolap arasında kaldık. Ee, arkadaşlarımız diğer odada uykuda oldukları için onlar kurtulamadılar. Seslendim defalarca ama sesleri gelmiyordu. Ee, öğrendiğimiz tek şey hayatlarına son verdikleriydi, vefat etmiş olmalarıydı. Biz dördüncü kattaydık. Ee, zaten inemezdik hiçbir şekilde. Yani çatıda adını gördüğümüz bir binanın merdivenlerle aşağı inmek bir ölüme resmen kafa atmak gibi bir şeydi bu bizim için. Hastanede bir hafta kaldım. Bir hafta sonrası çıktım. Parmağımın tedavisi için de e, Siirt Hastanesi'ne sevk edildim. Üç haftadır parmağımdan tedavi görüyorum. Bu hafta sonuncu haftamız. Parmağım tekrardan işlev görmeye, kendine gelmeye başladı. Mutlu değilim hala. Çünkü o kadar vefat eden arkadaşlarımız var ki yaptığım derecenin bir mutluluğunu yaşayamıyorum. Ama o psikolojiyi atlatır mıyız? Evet, atlatırız. Ama bir yerlerimize buruk olarak kalacak. Çünkü sürekli şu anki oturduğum evin içinde bile deprem olacak korkusuyla yaşıyorum.
Bilmesin ya. Sakin olun. Allah'ım camlar mamlar atarlar ha.
Ya o oralarda bu görüntü güzel de işte. Osman abi. İki kare fotoğraf aldın. Şimdi iki kare fotoğraf da al. Bir beş dakika geliyorum abi. Ceset çıkarttı. Abi biraz daha geri çevirir misin? Biraz daha geri.